Arkadaşlar herkese iyi günler. Ee, sizlere bugün bir tane daha sekiz gigabaytlık U S B belleği inceleyeceğiz. Bunun ismini tam bilmiyorum. İsmi yazmıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Burada sekiz gigabayt yazması lazım. sekiz gigabaytlık bir ürünümüz. Sürgülü bir üründür. Böyle. Böyle kapanıyor tekrar. Böyle açılıyor. Böyle bir ürün arkadaşlar. sekiz gigabaytlık ürün. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler. Tekrar video atacağım.